Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir paylaşımla, yepyeni bir görüntüyle yine sizlerle beraber. Bodrum'da olan güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun ardı ardına paylaştığı en güzel fotoğrafları, en özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun yeni paylaşımlarından, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.